Mai, önemli bir işim çıktı. Kahvaltıyı hazırladım, sütü de kaynattım. Sadece servis etmesi kaldı. Kınadan önce gelirim, tamam mı?
Aa, bekle bekle. <laughs> Bu acele ne? <laughs> Bir nefes al. Böyle alelacele bana nereye gittiğini söyle.
Sana Lakshmi Gaitonde'yi anlatmıştım ya.
Ne?
Kaçakçı olan hani, Naşik davası.
Ha evet evet, doğru ya, unutmuşum.
Evet, casuslarımız onun Mumbai'de olduğunu doğruladı. Bu yüzden operasyon başlatacağım.
Ay tanrım, sabah sabah olana bak. Ama neden? Neden bu kadar acele ediyorsun? Bir yanda düğün hazırlığı, diğer yanda işin var. Bir gelin bu kadar meşgul olmamalı. Biraz da Gita çalışsın. Akşama kadar oturuyor.
Ama bütün bunlar benim sorumluluğum. Artık komiser yardımcısı oldum. Gitmeliyim.
Karakola gitmesini nasıl engelleyebilirim? Dhanak! Aa, dur. Aa, beni dinle. Düğün hazırlığı da sorumluluğun değil mi kızım?
Evet Mai, öyle. Ama bu dava çok önemli. Sonuçta 4 kişi ölmüş. Suçluları bulup yakalamak benim işim Mai. Endişelenme. Dediğim gibi kına saatinden önce geleceğim. Söz veriyorum.
Aa, bekle, gitme. Ay, beni dinlemiyor.
Dhanak kızım.
Efendim?
Bekle.
Nasılsın? İyi misin baba?
İyiyim kızım.
İyiyim kızım.
Sizinle daha müsait bir zamanda konuşuruz. Önemli bir işim var. Şimdi gitmeliyim, tamam mı? Görüşürüz.
Aa, bekle.
Ne oldu Mai?
<laughs> Dua etmeden gidemezsin.
Mai ben...
Sadece 2 dakika. Bekle. Raghu! Raghu!
Geliyorum anne. Ne var? Aile toplantısı mı bu?
Gel gel gel. Çabuk ol. Buraya gel. İşe gitmesi gerekiyor. Hadi. Hadi tut. Getir. Getir.
Seni gerçekten tebrik ediyorum Savitri. Onun her zaman acelesi oluyor. Bu yüzden her şey yarım yamalak kalıyordu.
Bakalım bundan sonra karakola nasıl gideceksin?
Bittiyse ben gideyim.
Bekle kızım. Nereye böyle? Hiçbir yere gidemezsin.
Neden?
Bileğine evlilik bilekliği takıldıktan sonra damat ve gelin düğünleri yapılana kadar dışarı çıkamaz. Yoksa uğursuzluk olur.
Anlamıyorsun anneanne. Önemli bir işim var. Hemen gidip döneceğim, tamam mı?
Dhanak, bu sefer seni dinlemeyeceğim.
Kızım, anneannen doğru söylüyor. Evlenene kadar dışarı çıkamazsın.
Bu gerçekten önemli baba. Lütfen.
Güzelim, hayır. Büyükleri dinlemeliyiz. Bak, biliyorum şu an streslisin ama bunu sen seçtin. Hiçbir eksik olmasın dedin, değil mi canım? Onlara izinli olduğunu söylersen bu işi yani bir başkası da yapabilir. Biz evleniyoruz. Çok önemli bir gün. Sen buna odaklan. Riske atmak istemiyorum.
Beni dinlemiyorsan bile en azından onları dinle.
Tamam.
Aferin güzel kızım.
Aa, aferin gelinime. <laughs> Hedefi vurmayı başardı. Eski gelenekler olmasaydı bugün Dhanak'ın karakola gitmesini engelleyemeyecektim. Bu gece kına var. Eğlenceli olacak. Kınayı getir anne. Kınayı getir anne.
Güzelim, sen ne kadar da güzel olmuşsun. Bu gece sana bakarken kalpten gideceğim.
Sen de fena görünmüyorsun. Ama düğmelerini ilikleyememişsin.
Ama hiç rahat değilim. Gujaratlılara benzedim.
Sen de artık bir Gujaratlısın. Bunlara alışman gerek.
Öyle mi dersin? Bekle bekle.
Bunu sana aldım. Bak. İçinde fotoğrafımız var.
Çok güzelmiş.
Beni her özlediğinde bunu açıp bak. Boynuna takayım hadi. Arkanı dönsene. Yavaş. Acele etme. Kolyeyi bir takayım önce. Hı? Evet, taktım.
Teşekkür ederim.
Dur!
Gita yazmış.
Ya bırak şimdi telefonunu.
En azından okuyayım.
Olmaz, sor oku.
Ama Gita mesaj atmış.
Ya lütfen, kim attıysa attı.
Ha, önemli olabilir Raghu.
Bugün telefona bakma.
Raghu 2 dakika. Tamam mı? Lakshmi Gaitonde için arama emri çıkar. Bir şey olursa yaz. Aa! Çocuk musun Raghu? Telefon düştü.
Çocuk falan değilim ben. Senin yüzünden erkenden yaşlandım.
Hayır, yaşlanmadın. Telefonu alıp mesaja bakmalıyım.
Hayır, buna aşk kelepçesi derler. Bir kere taktın mı artık işi bırakıp aşkına odaklanmak zorundasın.
<laughs> Evet öyle. Ama iş de önemli. Sadece bir mesaj göndermeme izin vermeni istiyorum, tamam mı?
Bana ne? Gita beklesin, bana ne?
Lütfen Raghu. Raghu.
Sadece benle konuşabilirsin, tamam mı?
Gita'ya cevap vermeliyim.
Hayır hayır, boş ver.
Hayır Raghu.
Dur! Oh, oh. Oh.
<laughs> <laughs> Sersem. Hadi aç şunu.
Tamam. Ben polisleri çok iyi tanırım.
Öyle mi?
Elini verirsen kolunu kaparlar. Telefonu verirsen bütün gün telefona bakarsın. O yüzden asla izin vermem.
Raghu, anahtarı attın. Ne yapacağız? Nasıl açacağız? İşimi hiç ciddiye almıyorsun. Komiser bana bir görev verdi. Bu davayı en kısa zamanda çözmem lazım. Zaten dışarı çıkamıyorum. Bir de telefona bakmama izin vermiyorsun. Dinle, lütfen. Beni dinler misin? Şimdi gidip anahtarı bulalım, olur mu?
Olmaz. Telefon için inat eden dışarı çıkmak için de eder. Ama çıkamayız. Evlilik bilekliği taktık. Dışarı çıkmamız artık yasak. Sen benim canımsın. İnsan canını tehlikeye atabilir mi? Seni benden hiçbir güç uzaklaştıramaz.
Dhanak kızım.
Anneannem, Raghu. Raghu. Anneannem geliyor.
Ne olacak canım, gelsin.
Ne mi olacak? Ellerimizi kelepçelediğimizi görürse ne yapacağız?
Ya ne olacak, bırak.
Hayır Raghu, ne yapacağız?
Tamam canım, sakin ol ya.
Gidip anahtarı almalıyız.
Bekle, buna zaman yok.
Hadi Raghu. Anneannem geliyor. Ne yapacağız Raghu?
Ya bir sakin ol, bir şey olmaz.
Düşün. Geliyor.
Neredesin Dhanak? Bir saattir seni çağırıyorum.
Merhaba anneanne.
Hoş geldin.
Yoksa buraya gelerek gelinle damadı rahatsız mı etti?
Evet anneanne, rahatsız ettin bizi.
Hayır anneanne, şaka yapıyor. Öyle bir şey yok.
Harika görünüyorsunuz. Birbirinize çok yakışıyorsunuz. Beni lafa tuttunuz. Hadi çabuk ol Dhanak. Kınaya geç olmadan başlamamız gerek. Aşağıda herkes seni bekliyor. Hadi çabuk ol.
Tamam, 2 dakikaya geliyorum.
Hayır, seni almadan gitmiyorum. Benimle geliyorsun.
Anneanne, anneanne lütfen dinler misin?
Hayır, dinleyemem. Gidiyoruz hadi.
Anneanne lütfen.
Birbirimize bağlandık biz. Ayrılmak çok zor artık.
Sersem. Anneanne.
İşte gelin ve damat. Herkes hazır olsun. Birazdan kınaya başlayacağız. Hadi kızım içeri gelin, geçin. Geç.
Raghu, neden uzak oturuyorsunuz? Daha yaklaşsanıza.
Of be anne.
Ay tamam oturun. O senin karın. Kimse onu senin elinden almıyor.
Enişte, sen de kına sürecek misin?
Hayır, sadece seyredeceğim. Öncekinde göremedim. Bu sefer görmek istiyorum.
Kime? Kınayı mı yoksa karını mı?
Şimdi herkes beni dinlesin. Bugün hayatımdaki en özel günlerden biri. Sizce neden?
Nasıl? Yani neden bu mahallede yaşamaya başladıktan sonra sizin dilinizi de öğrendim.
<laughs> Merak etme, bir şey olmaz. Bugün hayatımın dönüm noktalarından birindeyim. Önceden onu sevmezdim ama şimdi kalbimi kazandı. Önceden onun gelinim olduğunu düşünmeye tahammül edemezdim. Artık o benim kızım oldu. Düğüne Danak'ın kayınvalidesi Savitri olarak değil, annesi olarak katılacağım. Onu babasından isteyeceğim ve her şeyiyle bizzat ben ilgileneceğim. Kınanı ben süreceğim. Hadi çalmaya başlayın.
Abla, Mayı hiç böyle değildi. Yani <laughs> bir anda değişti.
İnsanlar bir anda değişebilir. Önemli olan farkına varmaktır. Mai ona ne kadar saygı duyduğumun farkına vardı. Ve değişti.
Olabilir ama yine de dikkatli ol çünkü ben ona hiç güvenemiyorum.
Babamın bir sözü vardı. Birine güvendiğin zaman o kadar güven ki güvenini kırmaya korksun derdi. Ben de öyle yaptım. Biliyorsun, annem öldükten sonra sana annelik yaptım. Ama hayatımda bana anne sıcaklığı verebilecek bir insan yoktu. Artık var. Ve bunu şüphe ederek kaybetmek istemiyorum Secal.
Gel. Kınanı ben süreceğim. Elini aç. Gül bakalım. Bugün senin günün. Keyfini kaçırmak istemiyorum. Naşik dosyası artık benim elimde Dhanak. Oğlumu ve kendimi kurtarmak için seni parmağımda oynatmalıyım. Hadi diğer elini getir.
Ne?
Elini getir. Hadi. Ah.
Aa!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.